Gizli Siyonistler. Başa beladır bu gizli Siyonistler. Hangi ülkede yaşarsa orayı kanser eder. Bir virüs gibi ülkeye derinlere yerleşir. Yerleştiği ortamı sinsice yer ve bitirir. Allah lanetlemiştir bu sapkın kavmi. Şeytandır asıl bunların akıl hocası. Kurdukları düzen büyük mason locası. Üstadları firavunların torun ve avanesi. Şeytandan emir alır büyük mason üstadı. Yayar şer emirleri masonların hocası. Alttadır otuz üçüncü masonların locası. Lucifer dedikleri en büyük şerli hocası. Amaçları tüm dünyada tek düzen kurmak. Yahudiden başkasını düzene köle yapmak. Goyimler, yani bizleri bir kukla gibi oynatmak. Şeytanları Lucifer'e hepimizi haşa kaptırmak. Tek dünya devletini kurmaktır amaçları. Amerika, Avrupa ve İsrail'dir yuvaları. Büyük İsrail'dir ilk önceki planları. Armageddon'dur öncelikli hesapları. Malhame-i Kübra'dır bizdeki karşılığı. Amik Ovası'dır burası hesaplaşma yeri. Kim ki bu savaşta buluna kaçmaya, cennettir işte şehitlerin yeri. Hazır mısın kardeşim gerçekle yüzleşmeye? Siyonist masonlarla cenk etmeye. Rahatın bozulacak ama direnme. Tarih bizi çağırıyor işte bu bölgede. Malhame'ye giden çetrefilli bu yolda Türk askeri beklenendir, unutma. Ya Hayyul Kayyum, imdad eyle bize, güç ve kudret ver askerimize. İbrahim Güler.